Değerli dostlarımız, hepinize Refik Korkmaz BİLİNÇALTI SEMBOL DİLİ eğitimlerinden selamlar, saygılar. Günümüz çok iyiliklerle, şahaneliklerle, harikalıklarla, muhteşemliklerle, mucizelerle dolu. Doldu. Mucize öteleri, nur hayat öteleri, yaratıcılık öteleri, sırlar öteleri, enerji öteleri, hayretler öteleri, huzur öteleriyle doldu. Günümüz sonsuzluğun sınırsızlığı ötesi, nuru şah ötesi, şiir ötesi, kaf ötesi, saltanat ötesi, hayal ötesiyle dolu. Günümüz zümrüt anka ötesi, ab-ı hayat ötesi, alemler ötesi, hakikat ötesi, saadet ötesi, efsane ötesiyle dolu. Değerli dostlar, günümüz zaman ötesi, varlık ötesi, bilinç ötesi, ebedi gençlik ötesi, güneşin, tahtın, ayın, yıldızların ötesiyle doldu. Amin. Bir insanın gününün bunlarla dolması, iki kapılı bir handa, ömür dediğimiz bu meydanda 108 basamağı geride bırakmakla mümkün. Tam 47 basamağı geride bıraktık. İşte geride bıraktığımız o basamaklar az önce söylediğimiz çok iyilik, şahanelik, harikalık, muhteşemlik, mucizelikler idi. 47 tanesini fark ettik. 108 tane var toplamda. Geri kalanlarını da fark edip günümüze, ömrümüze doldurmak nasip olsun inşallah. Amin. Kimler ömrüne bu 108 büyük, yüksek, güzel enerjiyi doldurabilir?
İnsanı kamil yolcuları bunu yapabilir. İnsanı kamil yolcusu olmayanlar ömrüne sadece 5 tane basamağı alır. Ömrüne sadece 5 basamak dolar. Onun ömrüne dolan basamaklar ölüyor, sürünüyor, kendisini kötü hissediyor, iyi olmaya çalışıyor, iyi. Öyle kalır 5'te. Peki 47'ye ulaşmak, sonrasında 108'e varmak için ne yapmak lazım? Kaf Dağı'nın Manisa'da olduğunu bilmek lazım. Zümrüt Ankaların Manisa'da, Kaf Dağı'nda yaşadığını bilmek lazım. Bilelim o zaman. Kaf Dağı ülkemizdeymiş mi? Gözlerinizi kapatınız değerli dostlar. Manisa Kaf Dağı 1517 metre yüksekliğinde. Onun etekleri Manisa şehriyle birleşir. Tam bu birleşim yerinde 3 katlı apartman kadar büyük bir kaya var. Bir kadın şeklindedir. Dışarıdan bakanlar buranın kadın şeklinde bir kaya olduğunu görür. Üçüncü gözüyle bakanlar Kaf Dağı'nın bir saray, Kaf Dağı'nın tepesinin sarayın çatısı, Kaf Dağı'nın eteklerinin sarayın temelleri, bu kayanın da sarayın giriş kapısı olduğunu görür. Haydi, bu sarayın kapısından içeri girelim. Bu saraydan içeri girdiğinizde değerli dostlar, elinizde bir çiçek bulunmalı. Herkes alsın eline bir çiçek. Tek sıra halinde kuyruk oluşturarak bu saray kapısından içeri girelim. Bakalım ne var? Elinizde ne tür çiçek var değerli dostlar? Bakın kapı açıldı. Kapının üstünde şöyle yazıyor. Sadece zambak çiçeği olanlar kabul edilir. Sizin elinizde ne var? Menekşe, papatya, gelincik, nergis, karanfil.
Lotus, orkide içeri alınmıyor. O zaman her biriniz birer beyaz zambak alın. Öyle girin içeri. Salona girdiğinizde koca bir şehir büyüklüğünde salon. Koltuklar var orada. Oturma yerleri. Dileyen orada kalsın. Dileyen başını kaldırıp bu sarayın tavanına baksın. Bu sarayın tavanı 1517 metre yüksekliğinde. Ve tavanda kubbe yok. Tavan boş, tavan açık. Tavanda gökyüzünün maviliği var. Ve sarayın içinde döne döne bu kubbeye çıkan bir merdiven var. Beyaz mermer. Dileyen zeminde otursun, keyfine baksın. Dileyen bu gök kubbeye merdivenleri aşağı aşağı döne döne çıksın. Ben merdivenleri döne döne kubbenin üstüne çıkanlardanım. Dileyen benimle gelsin. Biz çıktıkça yukarıya elimizdeki zambak daha da güzelleşiyor. Daha da canlanıyor değerli dostlar. Ben susayım. Yarım dakika. Kubbeye vardığınızı görün. Elinizdeki zambak dünyanın en canlı, en mor zambağı haline geldi. Ve tavana yaklaştınız. Kaftanın gökyüzünden zümrüt ankalar indi. Size ilk hediyelerini sunuyorlar. Başınıza altın bir tac koyuyorlar. Mor mücevheratla süslü. Elinize sihirli altın bir değnek veriyorlar.
Şimdi kubbeden yukarı çıkın. Kubbeden yukarı çıkınca dağın çimenlerine basıyorsunuz. Kaf Dağı'nın taşları arasındasınız. Kaf Dağı'nın ağaçları arasında. Bu taşlar Zümrüt Anka yumurtası. Bu taşlar Zümrüt Anka kalpleri. Bu taşların her biri Zümrüt Anka yavrusu. Ve gezdiğiniz yerler Zümrüt Anka yuvası. Bastığınız toprak mor zambak. Bastığınız toprak kızıl Manisa gülleriyle dolu. Baktığınız ağaçlar evliyaların ruhlarıyla dolu. Yüksek ruhlarla. Baktığınız ağaçlarda insan yüzleri var. Baktığınız ağaçlarda, yürüdüğünüz patikalarda ağaçlar zümrüt anka şekline girmiş. Ağaçlarda Allah Muhammed yazıyor. Hele iki ağaç var ki aralarında 9 metre mesafe var. Bu iki ağacın birleşimine bir çizgi çizerseniz, kuzeyi 4 boyutlu evren, güneyi 5 boyutlu evrendir. Her şey bir adımda değişir. Adımınızı atıp çizginin güneyine geçtiğinizde boyut kapısına geçersiniz. Ve Hazreti Süleyman'ın mührü olan bir ağaç var. Ve zümrüt ankalar görünür size. Şehzadelere Kaf Dağı'nda, Manisa'da zümrüt ankalar göründü. Onlar padişah oldu. Padişahlara zümrüt ankalar göründü. Onlardan biri Sultan II. Murat, Fatih'in babası. Tahtı bıraktı, tahtın ötesine geçti. Hazreti Süleyman'a görünmüştü zümrüt ankalar. Kralken Hazreti Süleyman krallığın ötesine geçti. Ve Kaf Dağı'nda siz dolaştığınızda Yüce Allah'ın bir kulu olan Hızır Aleyhisselam dolaşır orada. Başınızda altın tac, elinizde mor zambak, diğer elinizde altın asa.
Muradınıza ermek için bu asayı bükün, eğin, yay haline getirin. Saçınızı bu yayın ipi haline getirin. Elinizdeki zambağı bir oka dönüştürün ve oku yaya koyun, kirişi çekin, bütün muradlarınızı dileyin. Birazdan hedefi 12'den vurmak üzere bırakacağız. Şifa dileyin Yüce Allah'tan. Bolluk bereket dileyin Yüce Allah'tan. Sonsuz ve sınırsız bilgelik dileyin Yüce Allah'tan. Huzur dileyin, mutluluk dileyin. Cesaret dileyin. Yüksek enerji, 108. enerji ve ötesi dileyin. Ab-ı hayat, hakikatin ötesi, alemlerin ötesi, zamanın, bilincin, varlığın, ebedi gençliğin ötesi dileyin. Güneşin ötesi, sandığımızın ötesi, tahtın ötesi, ayın, yıldızların ötesi dileyin. Ve her varlıkta bunlara vesile olmak enerjisini dileyin. Okunuz bunlarla doldu ve bırakın hedefi 12'den vurduğunuzu hayal edin. Ve gözlerinizi açın değerli dostlar. Kaf Dağı'na çıkan Mor Zambak Meditasyonu İnşallah bütün isteklerinizin, eğer istekleriniz sizin ve evren için hayırlıysa gerçekleşmesine vesile olsun. Amin. Değerli dostlarımız, canlı yayında size nasıl bir katkımız olabilir? Kimler canlı yayına katılmak ister? Fiziksel ya da psikolojik bir sıkıntıdan kurtulmak isteyen arkadaşımız varsa, buyursun katılmak isteğini dile getirsin. Haydi bakalım. Ya da soru sormak istersiniz belki. Buyurun sorularınızı sorun. Pek çoğunuz <coughs> meditasyonun yarısından sonrasında katıldınız. Bence oturun, bunu baştan dinleyin. Sevdiklerinize gönderin. Hatta benim sayfamdan bunu indirin. Kendi sayfalarınızda paylaşın.
Belki indirmek nasıl olur bilmeyen birkaç arkadaşımız varsa anlatalım. Pek çoğunuz biliyorsunuz. Bunun linkini kopyalayalım. Sonra Google'dan Instagram videosu indir diye yazalım. Oraya gelecek olan linki tıklayıp bu videonun linkini yapıştıralım. Sonra da indir tuşuna basalım. Sizin galerinize iner. Ondan sonra kendi sayfalarınızda paylaşın. Bu canlı yayını burada kapatayım. Şimdi açacağım canlı yayında bir meditasyon yapmayayım. Bir bilgi açıklaması getirmeyeyim. Şifanıza vesile olayım. Haydi değerli dostlarımız. Refik Korkmaz BİLİNÇALTI SEMBOL DİLİ Eğitimleri New York'ta. Ve değerli dostlar, bugün 7 Haziran, Çarşamba. 8 Haziran'da yarın New York'ta Refik Korkmaz eğitimlerini yüz yüze veriyorum. New York ve çevresindeyseniz buyurun eğitime katılın. New York ve çevresinde akrabalarınız, tanıdıklarınız, arkadaşlarınız varsa arayın onları, deyin ki Refik Hoca bak büyük bir şans senin için, New York'ta yüz yüze eğitim veriyor, katıl deyin. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Yıldız ötemiz sonsuz olsun değerli dostlarımız.